Merhabalar efendim, ben TT. Bugün günlerden 13 Ekim 2020 Salı. Bu hafta da sizlerle beraberiz. Geçen hafta hatırlıyorsunuz Amerika Günleri Podcast'te yaptığımız bir karşılıklı söyleşiyi paylaşmıştım. Ondan öncesinde de 18 yaşındaki TT'ye öğütler diye bir bölüm başlatmıştım. Onu tamamlayamamıştık hatırlarsınız. Onun şu anda ikinci versiyonunu, ikinci bölümünü çekmeye niyetlenmiş bulunmaktayım. Beni Instagram'dan ve Twitter'dan takip eden arkadaşlar varsa görmüşlerdir. Bu hafta sonu ufak bir kamp maceramız oldu. Tahmin ettiğim kadar güzel olmadı. Maalesef soğuk bir iklimde yaşamanın verdiği sıkıntılardan mütevellit biraz yağmurla boğuştuk, biraz soğukla boğuştuk derken tahminimin biraz dışında bir kamp oldu. Yine de hiç yoktan iyidir. Temiz hava aldık, kurt kuş sesi duyduk. Biraz olsun kafamızı toparlayabildik. Belki bu hafta yine giderim, bilemiyorum. Bakalım bakalım 18. yaşındaki TT'ye neler neler söylüyormuşuz, neler söylemişiz, neler ekleyecekmişiz, bunları görelim. Öncelikle geçen bölümümüzde nelerden bahsetmişiz, ne demişiz 18 yaşındaki TT'ye? Daha çok gez, hostelleri keşfet demişiz. Bütün dünyayı gez, değişik değişik ülkelere git, değişik değişik milletlerden insanlarla muhatap ol. Kendini geliştir, vizyonunu geliştir, geçmişini, hayallerini, her şeyini geliştir diye tavsiyede bulunmuşuz. Onun dışında ne demişiz? Her konuda daha cesur ol, daha az kork demişiz. Bunu orada ayrıntılı bahsetmiştik. Şimdi tekrar detaylarına girmeyeceğim. Cesurlukla kastettiğim burada gidip önüne gelene saldır, <laughs> vur kır parçala değil. Hareket ederken daha cesur olmak asıl kastettiğimiz şey. Hiçbir şeye takılma, ne küçük ne büyük, ne bu konuda kendini eğit demişiz. Bu önemli bir şey. Bunu ne kadar erken öğrenirsen o kadar iyi. Üstüne gereksiz yük alma ama kendi değerini bil, onu da yere düşürme demişiz. Bu da oldukça önemli. İnsanın hakikaten bunu bazen fark edene kadar yılları geçiyor. Alkole ve sigaraya hiç başlama demişiz. Biliyorum çoğunuz bu konuyu zaten çoktan aşmış durumdasınız. Ama ve lakin gene de hala başlamamış olan, hala aklında soru işaretleri olanlar varsa onların en azından kulağına ufak bir su kaçırmış olalım. Sigaraya kesinlikle başlama, alkol alacaksan da her gün değil sadece sosyal içici ol demişiz. Bunun dışında gerçeklerle yüzleşmeyi ne kadar erken öğrenirsen o kadar iyi, bahanelerin arkasına saklanma demişiz. Bu da ne kadar erken öğrenilirse o kadar faydalı olacak başlıklardan bir tanesi.
Ama gerçeklerle yüzleşeceğim derken de bir Don Kişot olma, yel değirmenleriyle savaşma demişiz. Burada da kastettiğimiz şey ne? Gerçeklerle yüzleşeyim derken her şey benim suçum, her şey benim yüzümden olduğu gibi tüm sorumluluğu üstüne alıp her şeyi düzeltmeye çalışırsan olmaz, olmuyor. Yani onu da yapma. Yeri geldiğinde neyin senin suçun olduğunu, yeri geldiğinde de neyin çevre faktörlerden dolayı olduğunu gayet bilebilecek kapasitedesin. Bunu da ayrımına varman senin için hayırlı olur. Kariyerini seçerken zevk alacağın bir kariyer seç, okuluna ona göre seç. Seçemedin mi yaptığın yanlış seçimlere takılı kalma demişiz en son. Bu da güzel, gayet güzel bir konu. Bunun hakkında da açıkçası uzun uzun konuşulabilir. Hani şu ana kadar bahsettiğimiz başlıkların hepsi güzel başlıklar ve bundan sonra şimdi de yeni başlıklardan bahsedeceğim size. Bu başlıkların aslına bakarsanız bazısı başlı başına bir podcast bölümü olabilecek kadar geniş bir başlık. Bunun altı öyle güzel doldurulabilir ki eğer varsa istediğiniz, hani şu konuya ben takıldım ya da şu konuyu daha da açalım dediğiniz, lütfen bana mesajla ulaşın ya da tweetle ya da bir şekilde o konuları da açıp daha derinlemesine irdeleyelim. Yani sizden bir mesaj gelmesi de açıkçası burada benim daha detaylı konuşmak istediğim birçok konu var. Olmadı sıradan onların da ben bölümlerini çekmeye başlayacağım. Sevgili TT'cim, şimdi 2 hafta önce söylediklerimizi kulağına küpe olarak aldın. Bunların dışında neler neler söyleyebiliriz sana. Birincisi, istediğin kadar uğraş, hiçbir şeyi dört dörtlük yapamazsın. Yeri geldiğinde yenilgiyi kabul et ama ayağa kalk, ileri bak, geriye bakma. Böyle bir başlık yazmışım. Bundaki asıl amacım şu. Mükemmelliyetçilik bir yere kadar iyidir. Bir yerden sonra insanı bir çıkmaza sokar. Hani insanlar da genelde çocuklarını hep mükemmelliyetçi yetiştirmeye çalışıyorlar ya da kendilerinin mükemmelliyetçiliğini çocuklarını aşılamaya çalışıyorlar. Her şey dört dörtlük olsun, her şeyin en iyisi benim çocuğum olsun vesaire. Bu insanın üzerinde gereksiz bir baskı yaratıyor. Yani siz de kendinizi istediğiniz kadar mükemmelliyetçi varsayın, bir yere varamazsınız. Yani şöyle düşünün. Hani şu an farazi olarak bir örnek veriyorum. Bir arabayı bir güzellik yarışmasına sokacaksınız diyelim. Yani araba güzellik yarışması. Bunun için arabayı yıkamanız, temizlemeniz, pırıl pırıl yapmanız gerekiyor ve gerçekten çok güzel bir arabanız var. Hani benim mesela hayalime şu anda böyle 1956 model pembe bir Chevrolet Impala geldi. Hani sizin aklınıza ne gelir bilemiyorum. Yaptınız, boyada ufak bir böyle şey var, çizik var. Aldınız elinize pastayı, cilayı, uğraşıyorsunuz. O düzelsin, o çiziyi oradan kaldırayım, işte benim arabam birinci olsun, mükemmel olsun vesaire. Siliyorsunuz, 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 işte ne bileyim biraz daha doldurmaya çalışıyorsunuz, onu yapıyorsunuz falan derken hani boyayı da artık çıkartmaya başlıyorsunuz.
Halbuki onu, o çiziyi orada bıraksanız zaten sizin arabanız belki de birinci olacak. O çiziyi belki de hiç kimse görmeyecek. Ama ille dört dörtlük olsun, oradaki o eksiklik sizin gözünüze batıyor diye siz oraya doğru kaydığınızda hani başka şeyleri göremeyebiliyorsunuz, başka şeyleri gözden kaçırabiliyorsunuz ya da orayı düzelteyim derken daha kötü hale de getirebiliyorsunuz. Bunu da hayatın her tarafına uygulayabilirsiniz. Yani bu da hayatın her tarafında maalesef kendini gösteriyor. Ondan dolayı ben %100 mükemmelliyetçiliğe artık tamamıyla karşıyım. Hani çocukluğumda ben de böyle düşünüyordum. Her şey dört dörtlük olmalı, ben her şeyi en iyi yapmalıyım. Hayır efendim, artık her şey dört dörtlük olmalı ya da her şeyi en iyi yapmalıyım gibi düşünmüyorum. Ben artık kendimi nasıl söyleyeyim %80'lik bir adam olarak niteliyorum. Bu konsepti de şeyden almıştım. İlk çalıştığımız, daha doğrusu benim ilk çalıştığım firmanın bir müşterisi vardı. Horny Toad diye bir Kaliforniya firması. Bu firmanın sahibinin bir kitabını okumuştum ben. Orada söylemişti ben %80'lik bir adamım diye. Hani bir şeyi %80 başarana kadar azmederim, %80'ini hallettim mi başka bir yere geçiş yaparım. Ha, ilk başta baktığınızda maymun iştahlılık gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Aslına bakarsanız sizin hayatta daha hızlı yol alabilmenize sebep oluyor. Hani bir şeyin %80'ini yaptınız mı? Büyük ihtimalle o %80 size hizmet etmeye yetecek bir seviye. Ondan sonra daha mükemmelleştirmeye çalıştığınız %80'i %90'a, %90'ı %100'e çıkartmaya çalıştığınız şey aslına bakarsanız fuzuli bir uğraş oluyor ve genelde de o kısım zaten en zor olan kısımdır. Hani şöyle düşünün, hani bir oyunun %80'lik kısmı daha kolaydır. O oyunu bitirmeye çalışmak, o oyunun en son level'ları her zaman en zor olanlarıdır. Dolayısıyla o %80'lik level'da siz zevkinizi aldıysanız çok da kasmaya gerek yok. Başka bir oyuna geçin, o oyunun tadını çıkarın. İlla onu %100 yapacağım diye kasıp da kendinizi hırs küpüne çevirirseniz ne oyundan zevk alabilirsiniz ne de bir sonraki oyuna adım atabilirsiniz. Bu konuyu çok uzatmadan bir sonraki başlığa geçiyorum. Mümkün olduğunca az eşya biriktir, çok anı biriktir demişiz. Bu zaten çok klasik bir şeydir. Bunu aslında benim 18 yaşındaki TT'ye söylememin çok da bir anlamı yok. Çünkü ben zaten bu mottoda birisi oldum hayatım boyunca. Yerleşik hayata hiç geçemediğim gibi bir şey. Hani devamlı bir yerde en fazla 2 yıl 3 yıl kalıp ondan sonra başka bir yere kaydım. Ve orada kalıp başka bir yere kaydım. Anca evlendikten sonra biraz daha yerleşik ve biraz daha eşya tutmaya başladık. Ama onu da bile görüyorum şu anda. Yani ne kadar fazla malzemeye sahipseniz o kadar az özgürsünüz. Bunu hani bekarken de aklınızda tutun, evlendiğiniz zaman da aklınızda tutun, ölene kadar aklınızda tutun. Ne kadar az eşya o kadar büyük özgürlük.
Sosyal baskılardan dolayı evlenme TT'cim, çocuk yapma, gerçekten istiyorsan yap demişim. Bunu da kendime çok uygulayabilir miyim bilemiyorum. Yani çünkü ben zaten sosyal baskıdan dolayı evlenmedim. Sosyal baskıdan dolayı da çocuk yapmadım. Ama bunu yapan çok insanla karşılaştım. Ondan dolayı şu an bu başlığı da söyleme gereği hissediyorum. Hani evlenmek çok enteresan bir olgu. İçinizden geliyorsa yapıyorsunuz. Hani bunun bir zamanı yok, bir şey yok. Yani ne bileyim mesela birisiyle tanışırsınız dersiniz de daha çok erken biraz daha geçsin ondan sonra bakın. Hiçbir zaman size şu olmayacak. Aa evet saat 5 yıl geçti artık evlenme vakti geldi. Tamam evlenmeyi düşünebilirsin. Böyle bir his hiçbir zaman olmayacak sizde. Bir anda içinizden geçiyor. Evet diyorsunuz bu doğru insan, ben bunu devam edeyim. Ondan sonra da faaliyete geçiyorsunuz. Çocuk da aynı şekilde. Çocuğu bazı proje olarak yapıyor, bazısı istediği için yapıyor. Ama ne olursa olsun lütfen kendi istediğiniz için yapın. Çünkü hakikaten bunlar hayatınızı tamamıyla değiştiren şeyler ve bir daha geri dönüşü yok. Hani evlendiniz, boşandınız, hayatınız yine eskisi gibi olmayacak. Hani o yükü sırtınıza almış oldunuz. Çocuk yaptınız diyelim ki bu komple zaten vazgeçilemez bir şey. Hani o çocuktan sonra istediğiniz kadar boşanın, onu yapın, bunu yapın. Sonuçta orada sizden bir anne sevgisi, baba sevgisi bekleyen bir çocuk olmuş olacak. Hadi bakalım dediniz, siz arkanıza hiç bakmıyorsunuz, ayrıldınız, çıktınız, gittiniz, bir daha çocuğu hiç aklınıza bile getirmediniz. En kötü ihtimalle babasız, annesiz bir çocuk bırakmış olacaksınız arkanızda. Her zaman için bu yük sırtınızda olmuş olacak. Evlenmek doğru insanla güzel bir şey. Çocuk ise çok güzel bir şey. Hani isteyerek de yapsanız, istemeyerek de yapsanız hani o çocuğun size verdiği mutluluğu herhalde dünyadaki hiçbir şey bir daha veremez. Ama dediğim gibi bunu gerçekten istediğiniz zamanda, istediğiniz kişiyle yapmak hepsinden çok daha değerli. Konfor alanında kapalı kalma TT'cim, çık oradan. Bu da aslına bakarsan çok fazla yaptığım bir şey değildi benim ama yapılabilirdi ve yapan da çok insan tanıyorum. Bununla kastettiğim şey ne? İnsan düzenini kurduğu anda onun dışına çıkmakta çok zorlanıyor. Ve eğer siz bu konfor alanının dışına çıkmazsanız da çok fazla ilerleyemeyip kendinizi ufak bir kutuya hapsetmiş oluyorsunuz. Benim birçok arkadaşım var. Mesela üniversiteden mezun olduktan sonra herhangi bir işe girip ömrünü o işte bir çalışan olarak geçiren. Bu kötü bir şey mi? Hayır değil. Hani siz bununla tatmin olabiliyorsanız eyvallah. Ama hayallerinizde çok daha fazlası varsa ya da ne bileyim siz işte ayda aldığınız 5 bin lira 10 bin lira maaşla kendinize göre bir düzen kurmuşken üniversiteden başka bir arkadaşınızın aldığı arabayı kıskanıyorsanız, onun aldığı evi kıskanıyorsanız burada bir sıkıntı var demektir.
Bu sıkıntı da ne? Siz o konfor alanından çıkmadan o kıskandığınız şeylerin hiçbirisine sahip olamazsınız. Ve konfor alanları hani bu şey gibi, böyle su gibi, suyu hangi kaba koyarsanız o şekli alır ya. Siz de yani sonuçta insan düzen isteyen bir varlık. Hangi düzene girerseniz orası sizin anında konfor alanınız olur ve çıkmaktan zorlanırsınız. Bir işe mi girdiniz? Orası sizin artık konfor alanınız. O işi bırakıp başka bir işe girmek çok zordur. Ne bileyim, evlendiğiniz bir aile mi kurdunuz? O aile artık sizin konfor alanınız. Geçinemiyor bile olsanız o aileyi yıkıp yeni bir hayat kurmak çok zordur. Ne bileyim, bir ev aldınız, ev istediğiniz gibi çıkmadı. Salonu ne bileyim istediğinizden daha küçük. Ama ve lakin siz artık oraya yerleşmiş bulunmaktasınız. Orası sizin konfor alanınız. Yeni bir ev bulup oraya taşınmak çok daha zordur. Hani bundan dolayı konfor alanları çok böyle yaygın tuzaklardır açıkçası. Onun için de bir şeyde mesela orada konfor alanına sıkıştığınızı hissediyorsanız hemen bence alternatiflerini düşünmenizde fayda var. Bu size her zaman iyi şeyler getirmeyecek, çok daha kötü şeyler de getirebilir. Mesela biraz önce verdiğim örnek gibi salonunuz çok küçük geliyordur. Onun için ev değiştirmeye de cesaret edemiyorsunuzdur. Ha baktınız siz bu konfor alanındasınız, fark ettiniz ya ben kaç yıldır bu evde oturuyorum ki salonu küçük olmasına ve ben rahat etmiyor olmama rağmen sırf taşınmaktan üşendiğim için hadi o zaman bir cesaret ben taşınayım dediğinizde çok daha kötü sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz. Ne bileyim, bu sefer belki salonu geniş bir yere gideceksiniz. Ev sahibi manyak çıkacak, sizi taciz edecek vesaire. Hani konfor alanından çıkmak her zaman size çok güzel şeyler vaat etmez. Ya da ne bileyim 10 bin lira maaşınızı bırakırsınız, kendi işinizi kurmaya kalkarsınız. Batırırsınız, çok daha kötü zor durumlara girebilirsiniz. Hani konfor alanından çıkmak demek her zaman güzel şeyler olacak anlamına gelmiyor. Ama şu var ki oradan çıkmazsanız hiçbir zaman bilemeyeceksiniz ne olabileceğini. Yani evinizden çıkıp yeni bir eve gidebilirsiniz. Daha az kirayla daha güzel bir evde muhteşem komşuluklar kurup hayatınızı komple değiştirebilirsiniz. 10 bin lira maaşınızı bırakırsınız, risk alırsınız, kendi işinizi kurarsınız. Bir anda milyon dolarlar kazanmaya başlayabilirsiniz. Bunların hepsi bir ihtimal. İyisi de ihtimal, kötüsü de ihtimal. Ondan dolayı eğer hayatı bir oyuna çevirmek istiyorsanız ve bu oyundan da zevk almak istiyorsanız, hani oyunda da nasıl yanıyorsunuz, başarıyorsunuz vesaire. Onun için de hayatta konfor alanınızdan çıkmak durumundasınız. Seni ne mutlu ediyorsa onu yap TT'cim. Verimliliğe çok sıkı, çok takılma ama bunu çok geniş çaplı düşün. Burada da kastettiğim şey şu. Hakikaten seni ne mutlu hissettiriyorsa onu yapman lazım. Yani şu an ne bileyim şiir yazmak mı istiyorsun? Şiir yaz. Bilgisayar oyunu mu oynamak istiyorsun? Bilgisayar oyunu oyna. İşte ne bileyim sevgilinle, eşinle tatile mi gitmek istiyorsun? Onu yap. Çocuğunla mı oynamak istiyorsun? Onu yap. Ne bileyim işinden memnun değilsin ama sallıyorum bahçe mesela senin çok güzel bir hobin. Hobini işe mi çevirmek istiyorsun? Onun peşinden koş. Verimliliğe de çok takılmayla kastettiğim şu. Hani şey vardır ya, belki hepiniz yaşamışsınızdır bunu. Mutfaktan salona işte tabak, çanak, bardak getireceksiniz. Her tarafınıza bir tabak sıkıştırmaya, bardak sıkıştırmaya bir seferde mümkün olduğunca fazla malzemeye getirmeye çalışırsınız. Bir, bunların hepsini sıkıştırayım diye zaten çok uğraşırsınız. Orada çok fazla bir zaman kaybedersiniz. İki, o kadar ellerinizi doldurursunuz ki en ufak bir harekette bir şey yere düşeceği için çok yavaş yürümek zorunda kalırsınız. Normalde 10 saniyede geçeceğiniz mesafeyi 1 dakikada geçersiniz. 3. Her şeye rağmen gene de olmaz. Bir tane çatal düşer yere. Onu almak için her şeyi bırakmanız gerekir ya da ikinci bir sefer yapmanız gerekir. Yani hiçbir şekilde orada verimli bir iş yapmazsınız. Yani ben bir seferde her şeyi oraya götüreceğime takılmaya gerek yok. Büyük ihtimalle zarar edeceksiniz o zaman. Onun yerine anı yaşayın. Ne bileyim 3 tane tabak götür, 2 tane çatal götür, 5 sefer yap. En azından hiçbir şeyi kırma, kendini zora sokma. Kastettiğimiz şey bu. Bunu geniş çaplı düşün derken de kastettiğim olay şu. Yani canın ne yapmak istiyorsa onu yap diyorum ya. Mesela şu an bilgisayar oyunu oynamak istiyorsa canın onu oyna. Ama bu şu demek değil. Sen 20 yaşındasın ve hayatın 10 yıl boyunca oyun oyna, 10 yıl boyunca odanı terk etme değil. Geniş çaplı düşünmen lazım. Hani şunu demen lazım. Ya tamam ben şu an bundan zevk alıyorum ve bunu yapıyorum. Şu an oyun oynamak istiyorum, oyun oynuyorum. Ama 30 yaşına geldiğimde de sadece oyun oynayan bir adam mı olmak istiyorum ben? Ya da 30 yaşına geldiğimde geriye dönüp baktığımda ah bunu yapsaymışım ya da bunu yapmasaymışım diyebileceğim bir şey mi bu? Tamam şu an için oyun oynayayım ama bu sonuçta benim için bir aylık, 2 aylık, bir yıllık bir şey olmaması lazım. Canım sıkıldığında oynamam lazım. Bunu düşün. Ya da ne bileyim işinden memnun değilsin, onun için işini mi bıraktın? Hayatın boyunca işsiz gezemezsin. Hani geniş çaplı düşünmen lazım. O zaman seni daha mutlu edecek, seni daha huzurlu edecek bir işe geçmen lazım. Ama illaki de her şeyi dört dörtlük yapacağım ya da her şeyin en güzeli benim olacak diye uğraşmana gerek yok. O zaman kendinden çok şey verirsin. Geleceğini ne kadar erken garantini altına alırsan o kadar iyi. Ama bunun için çok da acele etmene gerek yok. Daha yaşın 18. Şöyle ki İnsan ömrü uzadıkça yaşlı çalışanlar da artıyor, farkındasınızdır. Türkiye'de çok fazla yok ama özellikle Amerika'da ve Avrupa'da olanlar anlayacaktır ne demek istediğimi. Marketlerde falan burada görürsünüz 70-80 yaşında çalışan insanlar. Neden? Çünkü zamanında güzel birikim yapmamışlardır. Doğru düzgün bir emekli maaşları olmayabilir ya da farklı sürprizlerden dolayı borçları olabilir. Ondan dolayı bu insanlar çalışmak zorunda ya da Amerika'daki gibi sosyal sağlık imkanı olmayan yerlerde sırf sigortası ödensin diye bazısı çalışmak zorunda. Hani siz de bu duruma düşmek istemiyorsanız mümkün olduğunca erken kendi geleceğinizi garantiye altına almaya çalışmanızda fayda var. Ne bileyim, bunun için bir yatırım yapabilirsiniz. Eğer çalışıyorsanız işte bireysel emeklilik sistemine katılabilirsiniz. Karar sizin. Ne istiyorsanız onu yapın. Ama bir an önce yapmanızda fayda var. Ne kadar erken yaparsanız o kadar erken emekli olursunuz. Emekli olmak demek de şu değil. İlla ki emeklilik yaşı muhabbeti değil. Emeklilikle kastettiğim benim şu. Sizin hayatınızı artık çalışmadan idame ettirebilecek bir seviyeye gelmeniz. Bu devlet memuru olup 67 yaşında da olabilir. Silikon Vadisi'ndeki gibi bir proje çıkartıp bunu 100 milyon dolara satıp 18 yaşında da emekli olabilirsiniz. Bunun ikisi de ekstrem örnekler. Hani biri ekstrem değil gerçi, devlet memuru olmak. O normal, sıra, standart bir örnek. Diğeri ekstrem bir örnek. Ama diyelim ki siz kendi işinizi yapıyorsunuz ya da özel sektördesiniz, farklı bir şeyler, normal maaşlı bir çalışansınız. Yine de işte bireysel emeklilik sistemiyle, doğru yatırımlarla vesaire normalde 60-65 yaşında emekli olacakken belki de 45-50 yaşında emekli olacak bir birikim, 45-50 yaşında emekli olacak bir yatırımda yapma şansınız var. Bunun yollarını da mutlaka ve mutlaka devamlı göz önünde bulundurun. Anne ve babanın doğrularını sorgula, körü körüne inanma TT'cim. Bu inanılmaz derecede konuşmak istediğim bir konu ve büyük ihtimalle bununla ilgili başka bir podcast çekeceğim. Benim bunu anlamam nerdeyse 40 yılımı aldı TT'cim. Eğer sen bunu 18 yaşında anlamış olsaydın, birincisi babanın aslında seni ne kadar sevdiğini görmüş olacaktın. İkincisi bir baba oğul hayatı yaşamış olacaktın. Hani şu an artık bunu <laughs> yapma şansım yok. Hani bana oradan diyen varsa ne kaybettin ki? Hadi şimdi git o zaman babanı sarıl, öp, sarmala deseniz yok. Çünkü o yok. <laughs> Gitti. Bay bay. Hani insan maalesef çocukluğunda hiçbir şey sorgulamıyor. Özellikle anne ve baba ne derse o. Hani anneniz babanız sizi kötü bir yere yönlendirirse onu da sorgulamadan yaparsınız ve yapıyorsunuz. Yapmak zorundasınız. Çocukluk bu demek. Siz her zaman annenizin ve babanızın söylediğini doğru olarak kabul ediyorsunuz. Ama bazen onların söylediğinin doğruluğu doğru olmadığı daha doğrusu sizin karşınıza 35-40 yaşında çıkıyor. Birçok şeyi kaçırmış olduğunuzu, birçok şeyi maalesef kaybetmiş olduğunuzu görüyorsunuz. Geçenlerde bir yerde okumuştum. Çocuklar anne ve babalarının kusurlarıdır diye muhteşem bir söz bence gerçekten. Yani anne ve babanız tamam sizi eğitiyor, elinden geleni yapıyorlar. Ama sallıyorum annenizin bir takıntısı mı var? O size geçiyor. Siz annenizin kusurunu alıyorsunuz. Ne bileyim sizin babanızın kötü bir huyu mu var? O size geçiyor. Siz onu alıyorsunuz. Çocuklar ondan dolayı anne ve babalarının gerçekten kusuru ve bunu sorgulama şansları yok. Hani çocuğu olanlar bunu bilir zaten, çocuğun hemen hemen hiçbir şey sorgulamayacağını. Ben de geçenlerde bir yerde bir tweet okumuştum. Orada çok hoşuma gitmişti. Yani hoşuma gitmiş derken beni çok üzdü. Hani hakikaten de ağladım yani onu okuduktan sonra. Ama bir yandan da hani içimi ısıttı. O çocukların saflığını görmeme sebep oldu. Şöyle demişti tweetin yazarı. Bir tane doktormuş ve bu doktorun bir tane kanser hastası, küçük kanserli küçük bir hastası varmış küçük yaşta. Onun için uygun olan dokuyu bulamamışlar. Kardeşi varmış, kardeşinden almaya karar vermişler. İlk başta bunu istememişler. Kardeşi çok küçük olduğu için hani bunu anlamaz, belki onun psikolojisi bozulur vesaire gibi. Sonra güzelce pedagog eşliğinde çocuğa anlatmışlar. Demişler böyle böyle, senin demişler kardeşini bunu şey yapmamız lazım. İşte bağışlamamız lazım. Onun için senden kan alacağız gibisinden açıklama yapmışlar. Hani çocuk için herhangi bir sıkıntı yok. Sadece kan verecek. Çocuk da tamam demiş. Sonra çocuktan kan almaya başlarken çocuk doktora doğru eğilmiş ve demiş ki ne zaman öleceğim? Hani bu tüylerimi diken diken eden bir şey benim. Tamam, iki çocuk da ölmemiş ve gayet sağlıklıymış. Bu çok mutlu bir şey. Ama diğer çocuğun kan verdiğinde öleceğini zannetmesi ne anlama geliyor düşünebiliyor musunuz? Kendi canı pahasına ona ne söylendiyse onu yaptığı anlamına geliyor. Hangi biriniz şu an öleceksin deseler kanınızı verirsiniz birine, ailenize, sevdiğinize? Çok çok azınız. Ha, tamam lafta bu kolaydır ama gerçekte gerçekten zordur. Ama çocuktan bunu istediğinizde çocuk canını bile vermeye hazır. Ondan dolayı anneler, babalar çocuklarınızı güzel yönlendirin, güzel eğitin. Kendi kusurunuzu biliyorsanız kendi kusurunuzu onlara vermeyin. Hani bunu söylemek çok zor. Bunu zaten çoğu kişi bilerek yapmıyor. Belki de istemeden yapıyor. Ama en azından TT'cim sen bunu şimdiden öğrenirsen çok daha güzel şeyleri görme şansın olur. Anne ve babanın doğrularını sorgula, körü körüne inanma dedim. Bu sadece anne babayla da alakalı değil. Hiç kimseye körü körüne inanma. Hiçbir şeyin fanatiği olma.
İnsanların her zaman yalan söyleyebileceğini bil. Hani bazı ne bileyim gerek kanaat önderleri olur, çok sevdiğin bir abin olur, en sevdiğin arkadaşın, dostun olur. Hiç kimseye körü körüne inanma, herkesi sorgula. Parana, malına sahip çık TT'cim, kardeşine bile güvenme. Ve bu konunun altını tekrar tekrar çiziyorum TT'cim. Parana, malına sahip çık, kardeşine bile güvenme. Bunu söylemek zorundayım çünkü bu benim hayatımda yaptığım en büyük aptallıkların başında gelir. Ben insanlara her zaman güvendim ve paranın da benim gözümde hiçbir zaman değeri olmadı. Bundan dolayı inanılmaz derecede zarar ettim. Hala canımı acıtan bir şey. Bunlar benim canımı acıttıktan sonra eski bir patronumdan çok güzel bir tavsiye almıştım TT'cim. Bunu eğer 18 yaşında bilseydin senin için çok şey değişirdi. Kimseye vazgeçebileceğinden daha fazla maddi destek olma. Ailende de aile dışında da. Ne kadardan vazgeçebileceksen o kadar. Hani bununla kastettiğim şey şu. En iyi arkadaşım mı yanındaki adam? Borca mı ihtiyacı var? Tabii ki görevin, borç ver. Ama vazgeçebileceğinden daha fazla bir para verme. Sallıyorum, senin bankanda 10 bin liran vardır. Arkadaş için bunun binini harcarım diye düşünürsün. Arkadaşına 10 binini verme, binini ver. Ne kadar kesin ödeyecek, ne olursa olsun dönecek desen de yok. Olmama ihtimali her zaman var. Bu ailen içinde böyle, her şey için böyle. Benim bugüne kadar aldığım en iyi tavsiyelerden biri ama maalesef biraz geç kalmış bir tavsiye. Bir şey inanılmayacak kadar iyiyse o şey yanlıştır. TT'cim, hani bunu öğrenmen zaten çok uzun sürmeyecek. Özellikle İngilizce'de too good to be true diye bir deyim vardır. İyi olamayacak kadar, gerçek olamayacak kadar iyi. Hani her şey çok güzel görünüyorsa bil ki onda bir yanlış vardır. İki adım geride durmanda fayda var. Bir şey çok kolay görünüyorsa da bil ki onda bir eksiklik vardır. Büyük ihtimalle o iş olmayacaktır TT'cim. Ondan dolayı hemen gaza gelme. Kendini garantiye al. Genelde en doğru yol, en bilinen, en standart yoldur TT'cim. Bunun için de çok fazla kafanı yorma. Tabii her şeyin de en basitine kaçma. Her zaman da alternatiflerini düşün. Şimdilik bu kadar. Aklımdakileri buraya döktüm. Daha fazla aklıma bir şeyler geldikçe yine sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Önümüzdeki hafta hiçbirinizin beklemediği çok farklı bir konu geliyor. Sürpriz olsun. Bu şu ana kadar hiç söylemediğim, büyük ihtimalle hiç bahsetmediğim bir konu gelecek haftaki bölümün konusu olacak. Birçoğunuzun çok ilgisini çekeceğini düşünmüyorum ama ilgisini çeken birçok insan da olacaktır illaki. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum, sizleri öpüyorum. Selamlar.